Merhabalar. Bugün sizlerle revani yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz yarım su bardağı, bu aynı alıyor su bardağıyla, yarım su bardağı un, 1 su bardağı irmik, 1 su bardağı yoğurt suyuyla beraber 1 çay bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı da şeker, 2 adet yumurtam, 1 adet şekerli vanilim, 1 adet de kabartma tozum var. Öncelikle sıvı olanları kabıma alıyorum. Bu arada şu an fırınımı çalıştırdım ki ısınsın. Evet, yağımı aldım. İçine şekerimi atıyorum. Yumurtalarımı attım. Yoğurdumu atıyorum. İrmiğimi atıyorum. Unumu atıyorum birazına. Şöyle biraz karıştırıyorum. İçine hamur kabartma tozum ve vanilyamı da ekliyorum. Çok güzel bir şekilde şimdi çırpıyoruz. İsterseniz el blenderıyla de çırpabilirsiniz. Unumun kalanını da boşaltıyorum. Evet, iyice karıştırdıktan sonra harcımı yağladığım borcamıma, tepsime, nereye yapacaksınız yağlıyoruz. Oraya boşaltacağım. Yalnız şu kenarlarını da yağlamayı unutmayın. Çünkü kek gibi kabaracağı için yapışmasın. Evet, şöyle kenarlarını da gelsin diye kaşık yardımıyla dağıtıyorum. Bu arada benim kullandığım kalıp orta boy borcam. Şöyle. Evet, bu şekilde de fırına koyabiliriz. Ama varsa evinizde bir tatlı kaşığı kadar pekmezimi kabıma aldım. Üstüne 3-4 tatlı kaşığı kadar suyumu koyup karıştırdım. Pekmezli suyumu bu harcımın üzerine süreceğim ki şöyle hafif hafif daha güzel kızarsın. Ben üzerindeki pekmez tadının da çok baskın olmasını istemediğim için şöyle sulandırıp kullanacağım. Kullanıyorum yani.
Evet, bu şekilde zaten çok fazla sürülmüyor. Şimdi fırına vereceğim. Böyle şişip kabarınca üstü tam olarak pişmeyince çıkartıp bir daha süreceğim üzerine pekmez ve sonra bir daha vereceğim fırına. Dediğim gibi bu tercihe kalmış. İsterseniz hiç pekmez sürmeyebilirsiniz. Şimdi fırınıma 190 derecedeki fırınıma üzeri güzelce kızarana kadar koyuyorum. Hemen şerbetimi yapmaya geçiyorum. Bunun için de tenceremin içine aldığım 2 su bardağı şekerimin üzerine 2 su bardağı su ilave ediyorum. Evet, şöyle karıştırıyorum. Güzelce kaynayana kadar şerbetimi ocağın üstünde tutuyorum. Kaynadıktan 2-3 dakika kadar da ocakta tutacağım. Ve kaynayınca içine 2-3 damla limon damlatacağım. Evet, 2-3 dakika ocakta durunca hemen kaynamaya başlıyor zaten. Altını kısıyorum. Kısık şekilde bu şekilde 1-2 dakikada kaynatıyorum şerbetimi. Evet, kapatıyorum şerbetimin altını artık. Şöyle kenara alıyorum. Ve içine 2-3 damla limon damlatıyorum. 3-5 damla artık. Şimdi bunu ara ara karıştırarak soğutuyorum. Çünkü şerbetimin soğuk olmasını ve tatlımın da fırından çıkarttığımda ilk sıcaklığı çıktıktan sonra sıcak olmasını istiyorum. Ve soğumaya bırakıyorum. Ara ara karıştırırsanız çabuk soğur veya tatlıdan önce şerbeti yapıp sonra kek harcını yaparsanız daha çabuk soğuyacaktır. Evet, bakın aradaki farkı siz de göreceksinizdir. Sürülmeyen yerler ve sürülen yerler daha çok kızarıyor. Şimdi tamamen pişmeden, pişmeye yakın çıkarttım ve üzerine şimdi bir kez daha sürüyorum. Evet, her tarafına gelecek şekilde sürdüm ve tekrardan fırınıma gönderiyorum. Evet, şu şekilde alt üst güzelce iyice nar gibi kızarınca fırınımızdan çıkartıyoruz. Ve şu an ilk sıcaklığının çıkmasını bekliyorum. Bir iki dakika. 5 dakika geçtikten sonra şöyle dilimleyip o şekilde şerbetimi dökeceğim.
Ben baklava dilimi şeklinde kesmek istedim. Keserek şerbetine atınca daha rahat yemiyor sanki. Şimdi de şerbetimi şöyle her tarafına gezdirerek döküyorum. Ve 1-2 saat dinlendikten sonra, yani şerbetini de iyice çekip iyice soğuduktan sonra servis yapabilirsiniz. Daha güzel oluyor dinlenince. Üzerine istediğiniz gibi ister şam fıstığı, isterseniz Hindistan cevizi döküp o şekilde süsleyebilirsiniz damak zevkinize göre. Afiyet olsun diliyorum. Umarım beğenirsiniz. Görüşmek üzere.